Hani akıllıydı? Hani akıllıydı? Hey aslanım benim be! Helal olsun muhtar. En delisini bulup getirmişsin.
Sayenizde ağalar.
Aklına ne gelirse söylüyor. Bir köyden, bir şehirden. Saç hocası mübarek.
Deliye bant attırmışlar. Çarşıda katran bırakmamış.
Ne ilgisi var lan şimdi?
Zaman.
O deli, sen deli misin?
Kesin lan şamatayı. Anasından doğduğu gibi durmuyor insan. Gün be gün bozuyor şifeklerin asları meclisi. Köylü taklı. Varsa yoksa timserlik, saldırganlık. İnanmayanlar şu uyumayanların kapı arkasından baksın ya da gazetelerin ön yüzlerine. Mart kedisi gibi insanlar. Hem doğuruyor hem de doğurduklarını yiyor. Sen benden delisin çubuk baba.
Babası herhalde.
Yok ya, yetimmiş.
Ortak bir bilinç yok ki insanın, ortak bir bilinç dışı bulun. Bravo! Bravo! Hep en büyük deli bizim deli. Hey, en büyük deli bizim deli. En büyük deli bizim deli.
İşte icraat deli böyle olur.
Böyle olur.
Halka hizmet böyle olur.
Böyle olur.
Öyle kuru kuruya ekmekle suyla olmaz. Bak nasıl kuvvetlendi halini maneviyatı.
Ha?
Ekmek su kadar. Alim, psikolojik moral da gerekli.
Hey, en büyük muhtar bizim muhtar.
En büyük muhtar bizim muhtar.
En büyük deli bizim muhtar.
Bizim muhtar.
Ağla! Ne oluyor? Arada bazı çatlak sesler var.
Eee ne demişler? Hasetlerinden çatlayanların sesi çatlak çıkarmış.
Hadi o zaman. En büyük muhtar bizim muhtar.
En büyük muhtar bizim muhtar. Oğlum.
En büyük muhtar bizim muhtar. En büyük muhtar bizim muhtar.
Selamun aleyküm Tahir.
Vay aleyküm selam Hüseyin.
Nedir böyle bizim ahali deli danalar gibi üşür üşüyor? Mübarekler ithal İngiliz danası sanki.
Köyümüze ithal deli getirmiş muhtar. Ahalinin deli deli bağlaması bundandır.
Ya kimin aklına gelir köyden deli götürmek? Bu seçimi kaybettim ben. E şimdi herkes ona oy verir.
Orası belli olmuyor Hüseyin ağa. Getirdikleri deli gözüm tutmadı pek. Bir tuhaf bir deli.
Ee elbette Tahir. Deli kız mısın? Tuhaf olur.
Demem o ki pek deliye benzemiyor. Bu işin içinde bir iş var.
Ne diyorsun sen Tahir? Muhtar şimdi köyde ölme diyor. Deli değil mi getirdi bu adam?
Bence bu iş, bence bunun içinde bir iş var. Ya deli değil ya da ne bileyim başka bir şey.
Eğer öyleyse, öyleyse yaktım çirenaysa. Ah, oyun ettiği bir anlaşırsa sülalesi göremez bir daha muhtarlık.
Cümle alemi rezil olur.
Ya deli değilse nedir bu adam?
Bilmem valla. Deli midir, akıllı mıdır, anarşik midir orasını Allah bilir.
Ama deli olmasın da ne olursa olsun bir ispatlasa o saat kazanır seçimi.
He valla o saat.
Tahir bilirsin seni severim.
Buyur Hüseyin abi. Bilmez miyim?
Tuttuğunu koparırsın.
Öyle derler.
Padişahın boyası Çıkarsan çıkarsan sen çıkarsın ortaya. Bir el atarsan tamamdır.
El atmasını atayım da. Şu sıralar biraz müşküllerim var.
Ya senin şehirde tanıdıkların çoktur. Biliyor onları da sen akıl veren çıkar mı be? Bir anlayalım şu deli kuşunu. Deli midir, akıllı mıdır, anarşik midir öğrenelim.
Şehre gitmesine gidelim de. Şu sıralar bizim evde huzur yok.
Hayırdır, ne var ki?
Benim karı sürekli sıkıştırıp duruyor. Senin gül fidanı benim İlyas'ı alalım diye. E sen de bir, bir hediye vermedin.
Canım şu seçim meselesi hallolsun. Deli halledelim. Sen önce şu işi şehirde soruştur be.
Vallahi hiç kusura basma, bakma. Sen nikah hedemeden biraz zor.
Zora koşma be Tayra. İlyas gibi damadı kim istemez? Lakin Gülfidan'ın yaşı küçüktür ya.
Ne küçüğü Hüseyin ha. Tam on yedi yaşında. Hele bir etrafına bak. on yedisine girip de evlenmemiş kız var mı köyde?
Aslında çok var da ananın sönün diye veremedim.
Canım elbette harbi çoktur. Pişirdiği yenir, diktiği giyilir, az kızdır Gülfidan.
Göbeğime bak.
Oğlum diye demiyorum da biraz da sağlam çocuk. Güreşte kimi tutsa devirir maşallah.
Dur lan dur. Bilmez miyim yası? Lakin Gülfidan ister mi acaba onu?
Yapma şunu ya, kız kısmısı ne anlar işte. Babası durursa kıza soracak olsak oho!
Yok canım. O karışamaz be. Hadi deme bakayım.
Sen şu işe bir hede, şehri seferber eder, polisini çıkartırım ortaya Ali sana. Bir daha tabii rüyasında koy.
Ya Tayra. İlyas'ın boyu Gülfidan'dan biraz kısa mı ne?
Ne olmuş kısaysa kim görecek?
Nasıl kim görecek?
Öyle şiirli cübbeler gibi kol kola gibi köy meydanlarında dolaşacak değil ya. Sen hiç benim karıyla beni yan yana gördün mü?
Yok, görmedim.
E tamam işte, bunları da görem olmaz. Hem boy ne ki? Huyları uygun birbirlerine huyları.
Ya dur, gülmek mi şimdi olur mu olmaz?
Sen hadi, sen şu işe bir hele, gerisi kolay, tamam mı? Yüzümü kara çıkartma İlyas.
Ya öyle acele getirmeyelim masraflı falan konuşmadan.
Hadi hadi sen hele bir yol hele, gerisi kolay.
Ne diyeyim, kısmet olur. Ben arabayı sanayiye bırakmıştım. Bir ona bakayım sonra kahvede çay içeriz ha?
Hey tamam hadi koş. Sen şöyle sağla, tamam. Halisa yaktım çırağını. Foyanı ortaya çıkartmazsam bana da Tahira demesinler.
Buraya bıraktı. Satayım.
yirmi Kasım Perşembe. Çavulduru'da ikinci günüm. Hatıra defterime yazmaya ilk kez vakit buluyorum. Köylüler beni sevdiler, kendi üsluplarınca tabii. Enseme şaplak atmaları dışında ben de onları sevdim. Bana bir oda verdiler. Burada kendimle baş başayım. Köylüler erken yatıyorlar. Geceleri okumak ve düşünmek için zamanım olacak. Deli rolünü sevdim. Hem denek hem gözlemciyim. İbn Sina ilim ve sanat iltifat görmediği ülkeyi terk eder demiş. Bu köye ilim ve sanat satan bir çerçi henüz uğramamış. Yalnızca delilik iltifat görüyor. Ben de istediklerini yapıyorum. Yanlış mı yapıyorum?
Hamdi kardeş. Hamdi kardeş. Lan deli.
Ne diyorsun kız?
Gel gel. Gel gel.
Buyur bacım.
Sana ya baltamı niye getirivermiştin?
Sağ ol sağ ol da daha evdekileri bitiremedim.
Ellerini yıkamayı da unutma. Hamdi kardeş bir de ricam olacaktı. Ya Hamdi kardeş.
Buyur bacım.
Kurban deli Hamdi. Aman küçücükler duymasın. Bir derdim var. İlacı sende.
Buyurasın bacım.
Deli kızısın kalbi temiz olurmuş. Elinden geleni esirgemezmiş gayrı.
Esirgemem.
He, sen benim kardeşim sayılırsın.
Elbette.
Ne derler? Doktordan mendilini utanılmaz. Ben de işte öyle.
E, sağ ol.
Hamdi kardeş, Muhtar Aysem'in oğlu Remzi var ya, hatırladın mı?
Şimdi çıkaramadım kızım.
Uzun boylu, baba ipli olan, hani davula gum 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 diye vurmuştu ya.
Ha şu bizim Remzi.
Nereden Remzi oluyor be?
E ne güzel. Düğün ne zaman?
Ben değil hatırla. Bir sana kalmış Hamdi kardeş. İkimizin de babaları bilmiyor. Sen bir babalarımıza deyiversen hallolur bu iş.
Bir de Gülfidan kardeş, siz kendiniz niye söylemiyorsunuz?
Tövbe, utanırım babamdan. Ağzımı açamam. Ondan sonra ağzını yumruğuyla kapatır.
Gülfidan bak, sen annene söyle, annen de babana söylesin. Ya adetten böyledir.
Ah keşke anam olaydı. Anam buldur öldü. Artık anam da babam da sen salıverirsin. Yapıver şöyle sevaptır.
Yapmasını yaparım da Gülfidan kardeş. Şimdi bunlar bana kızmasınlar.
Sana kimse kızmaz. Öyle Deli deli konuşurken atıver ortalığa. Aslında babalarımız iyi anlaşırlar. Bir akıllarına düşse bizim iş, itiraz neyim etmezler.
Eee, Remzi babasına söylese ya.
<laughs> Allah seni var ya. Hiç öyle şey olur mu Hamdi kardeş? Ben bunu isterim diye. Onun istemesi olur mu? Babası kimi isterse o.
Şimdi bilemedim ki Gülden kardeş.
Vallahi Hamdi kardeş bu iş ya oldu olmadı. Olmadı canıma kıyarım. Vallahi kıyarım.
Aman bacım! Esirgesin. Bir erkek için değer mi? E kız olsa neyse.
Remzi dedi ya, ikimiz de canımıza kıyarız. Sen de köylünün diline düşersin. Ayağı ettiğine hırsız geldi diye.
Aman yarabbim. Derler mi derler. Tamamdır Gülden kardeşim. Sen bu işi oldu bil.
He.
Ben yarın köy meydanında söylerim. Gerisi babalarınıza kalmış.
Tamam söyle, gerisi de karışma.
Tamam hadi.
Hamdi kardeş! Babalarımızın adını unutmazsın değil mi? Benimkisi Remzi'nin kendisi ait.
Unutmam unutmam.
Hani karıştırırsın karıştırırsın.
Sen karıştırma kızım.
Hamdi kardeş! Allah ne muradın varsa versin. Allah kapıcı versin. Allah Allah geri versin ya Rabbi. Oo, deli kardeş. Deli Hamdi. Hamdi kardeş.
Buyurun bacılar.
Müsaade var mı iki lokma görüşecek gel.
Problem nedir bacılar?
Af buyur.
Yani size nasıl yardımcı olabilirim?
Hamdi kardeş, yardım senden, kısmeti Allah'tan. Benim ufak bir ricam olacak.
Buyur bacım.
Benim bir çift küpem vardı. Abim taze gelinken almıştı. Teki düştü geçen hafta. Her bir yere baktık yok.
Yok.
Yok. Dedik ki yerini bilse bilse Deli Hamdi bilir. Deli kızının kalbi temizdir. Kalbine mi doğar? Bir saatte olsun tutarsın bul şu küpeyi.
Küpeye üzüldüm de bacım. Yalnız bir hafta olmuş kayboldu. Nasıl buldun bilmem ki ben şimdi.
Hamdi kardeş istesen bulursun, ocağına düştük Hamdi kardeş. Çıktı kız.
Adın neydi bacım?
Benim adım Hatice, abımın Fadime.
Hatice bacım. En son küpeleri nerede tamamdı?
Kadınlarla bir çeşmenin başına gittim.
Çeşmenin başı.
Tam kovayı koydum, su dolduracağım. Kara bir kedi geçti önümüzden. Sonra hatırlamıyorum.
Tamam Hatice bacım. Ben bakayım ama bak söz vermiyorum.
Heh, sağlam biraz. Hadi hayırlı geceler.
Tamam hadi. Hadi.
Hatice bacı. Deli Hamdi benim de bir ricam olacak.
Sen de buyur bacım.
Benim evim Almanya'da. Son zamanlarda kötü kötü rüyalar görür oldum. Boyu devrilesice. Alaman karılarıyla bir elleşiyor, bir söyletiyor. Şeytan diyor kapı İtalyan bir kız akşam vakti.
Aman bacım. Teyze ne yapıyor?
Üç tane bebek yaptı. Bu Alaman karısı. Bu benim mendebur herif. Bu da güzeller güzeli ben. Şimdi benim herifin yüzünü Alaman karıdan çevirip bana doğru döndürürsen gönlüm Boyalı kadınlardan sor bana dönermiş.
Vah bacım! beş bin kilometre ötedeki kocan için büyü mü yaptırıyorsun sen?
Ne yapayım deli kardeş? Kaç yıllık evlisin, çocuklarımın babası.
Körüm.
Oturup kalmış böyle. Elim bilmez, elim yetmez. Öyle korkuyorum ki.
Tamam bacım, ne istersen yapayım.
Hamdi kardeş, bu Fadime.
Heh.
Bu da bunun eli Cemalettin Ağa. Sen şimdi Cemalettin Ağa'nın yüzünü Fadime'den yana çevireceksin böyle.
E, iyi de bacılar, biz kendimiz yapınca olmaz mı?
Olmaz, bizim yapmamız olmaz.
Niye?
Sen delisin, kalbin temiz, elin uğurludur. Sen şimdi Cemalettin Ağa'nın yüzünü Fadime'den yana çevireceksin. Biz de Cemalettin Ağa'nın ismini çıkartıp karşıdaki yeşil ağacın üstüne fırlatıvereceğiz. Daha sonra rüzgar Almanya'ya doğru estikçe Cemalettin Ağa'nın gönlüne Fadime'nin ateşini düşürecek. Aha!
Cemalettin Hasan da biraz ayıp olacak ama. Oldu bakalım. Dilerim Cemalettin Ağa'nın senden başkasını görmez.
Sağ olasın Hamdi kardeşim.
Tamam.
Gençliğinin hayrını görürsün. Bu iki çift çorabı da sana getirdim. Sıcak sıcak yersin. Sıcak sıcak yersin. Ee, bize de dua etmeyi unutmazsın gayrı.
Unutmam bacım.
Hadi bize eyvallah.
Hadi.
Hadi hayırlı geceler.
Hadi.
Bay bay.
Git.
Vah yavrum, ne temiz kalpli. Kız Fadime, temiz kalpli olmaya temiz de pek deliye benzemiyor. Domuz gibi çalışıyor. Senden benden farkı yok. Farkı yok olur mu kız? Besbelli deli bu. Nereden belli? E muhtar dedi ya, sen muhtar da niye bilmeyeceksin? Eh, vardır muhtarın bir bildiği. Yarın ola, hayır ola.
Bu işin uzman neyin vardır sahi? Ona sorarım. Şeye bak lan.
Uzman çavuşlara falan mı soracak?
Bilmem, bir danışayım, bir yol gösterirler herhalde.
Selamun aleyküm ağalar.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleyküm selam. Hasan ağa hoş geldin.
Ne kaynatıyorsunuz ağalar?
Hiç öyle havadan sudan.
E, evet öyle.
Nasıl hiç?
Öyle hükümet meseleleri falan, sen anlamazsın.
Bırakın şimdi hükümeti. Muhtarlık seçiminden niye mi konuşuyorsunuzdur siz? Muhalefet niye mi yapıyorsunuzdur?
Tövbe, aklımıza bile gelmedi.
Tut ki konuştuk, yasak mı?
Elbet değil. Yalnız demem o ki yüksek sesle konuşun da biz de dinleyelim.
Halis son icraatı pek keyfinize gitmiş anladım. Bir delisi eksikti köyümüzün.
Üzme kendini Hüseyin ağa.
Adaletini koyacaksın koy. Ama ve lakin kendini eğlenceden mahrum etme.
Elbet elbet. Sen de gel eğlen.
Saçma karışık anlatıp duruyor.
Hey ya, bir ondan bir bundan karıştırıp duruyor. Açık oturum gibi.
Selamun aleyküm ağalar.
Aleyküm selam muhtar, hoş geldin.
Abi Ramazan. Hasan abi nasılsın?
Sağ ol muhtar, ben de.
Bugün elli üç Kasım Perşembe. Deli sayılı günlerdir.
Vay, banka reklamı gibi.
Demir Hamdi bu. Demir gibi maşallah.
Tabii. Demir Hamdi hayırlı günler. Pardon, hayırlı kahveler diler.
Ya ne kibar dedim. Pardon diyor.
Ee tabii, şehir delisi bu. Kibar olacak elbet.
Paşa çayı seninki. Su kattım içine.
Eline sağlık kahveci güzeli.
Eyvallah Rüstem'in köpeği kaçtı, tipe bak.
Baba ne hale geldi.
Deli Hamdi yeğenim. Uykum var gibi. Dün gece geldiler mi?
Ee? Dün gece uykum kaçtı ağalar.
Uykun nereye kaçtı?
Bilinçaltıma kaçtı. Uykusuzum uykusuz. Uykusuz bir rüya gördüm dün gece.
Maşallah. Muhtar, bunu hoş konuşuyor böyle.
Sayenizde ağalar. Lan Deli Hamdi yeğenim. Şimdi nereye kaçtı?
O da bilinçaltıma kaçtı.
Lan Ramazan. Şimdi nereye kaçtı?
Bilinçaltıma kaçtı ha.
Ellemeyin lan. Oturun.
Tahir Tahir ağa.
Deli olan siz değilsiniz.
Çişin nereye kaçtı?
Halis!
Halis komutan çağırıyor.
Gel. Oğlum Remzi Hüseyin Ağa'nın kızı Gülfidan'ı al. Gül gibi kız.
Hayda!
Saçlarım bak.
Sus lan deli, sana ne benim kızımdan ha?
Bu ne be? Ben oynamıyorum hocam.
Durduk yere laf çıkarma lan. Sana sorup da mı verecek kızını? He?
Durun ağalar. Ne var bunda kızacak? Deli deli konuşuyor işte.
Allah Allah. Gel lan buraya. Gel buraya. Deli o deli.
Ya.
Daha hızlı dur ya.
Deli bu muhtar. Büyükten küçükten ne anla?
Ne dedi bu? Remziye Gülfidan'ı mı al dedi.
Öyle dedi.
Allah Allah. Hiç düşünmedik.
Ya geleli iki gün oldu. Remziye Gülfidan nereden öğrendi bu?
Yoksa sen mi öğrettin Hüseyin ağa?
Ne diyorsun lan sen?
Ya vallahi şaka ya.
Sen de şakanı bil be Ömer. Öyle her aklına geleni.
Bu deli benim Remzi Hüseyin Ağa'nın kızı Gülfidan nereden bilsin? Kim kimin nesi nasıl öğrendi? Kalbine malum, malum oldu herhal. Boşuna dememiş de aptala malum olur diye.
Sen bu işi bir düşün muhtar.
Neden olmasın? Benim karıya öyle bir danışayım da.
Muhtar. Öyle, öyle deli sözüyle oğlumu emredecek değilsin ya.
Bu öyle pek deli sözüne benzemiyor. İşaret büyük yerden gibi.
Ah, kim bilir gece hangi evliya gözüktü?
Ben diyorum size deli kısmısının ayağı desturlusu ağzı mübarek insanlardır. Bir bilgi olmasa söylemez öyle.
Ben Fatih Sultan Mehmet. Ağalarım, vezirlerim. Şimdi sizlerindir sözlerim. Cabbarlık kılıçlarımız ucunda fetheyleyelim düşmanların hepsini.
Allah Allah!
İskender'den bu yana Osman Gazi'den Yıldırım'a. Benim yüreğim topraklarda değil, gökler içinde, yıldızların içindedir.
Allah!
Belki tabakta Dumlupınar'da. Kıratlarımıza binelim, fetheyleyelim düşmanların hepsini.
Aslanım benim koçum. Baston sana feda olsun, feda feda.
Yiğidim benim.
Hey aslanım benim be! Nerede Dodurga'nın Cabbar'ın Nusret bedelleri? Nerede bizim deli Hamdi'miz?
Ne diyorsun Ömer ağa? Demir Hamdi bu, demir.
Ver lan şunu.
Ben Fatih Sultan Mehmet'in fedaisi. Bir aşkına çaldım kılıcı düşmana. Savunun bırak
Ya, ya dur Hasan ağa delilenme ya.
Altında düldül, elimde zülfikar. Savunun kardeşler, düşmana sefer var.
Sen ne? Sen ne?
Ya ağalar, deli bize yaramadı. Bir kusur olduysa? Yok muhtar, kusurdan çok da var. Bir halinize bakın ya.
Bak bak şu adama bak.
Deli köyümüze ağır geldi. Hani ne derler? Bu numara büyük geldi.
Hafiften cozutmaya mı başladık ne?
Evet evet.
Neyse ikindi namazı da şimdi okunacak. Hadi düşün bakayım önüme, camiye gidelim.
Dışarıda çuvallı hava, açıkta kalmasın.
Benim de evde kızlar yalnız korkarlar şimdi.
Benim de karnıma ağrılar girdi bak, tutamıyorum münafık herifler.
Ben de kazaya giderim. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Hasan amca, çişin nereye kaçtı?
Kırarım senin boynuzunu.
Ya yürü ya.
Gerizekalı.
Hepsini yiyince yazık gariban para da yok. Başka fidan da alamamış, ne yapsın ya?
Evde danıştın mı muhtar?
He, benim karnımın aklı yatıverdi. Gülfidan iyi kız diyor, sessiz.
Öyle öyle, efendi kızdır. Vur ağzına al lokmasını.
Hem anası da yok, öyle olursa yeni evin ev beller.
Remzi de istiyor mu?
Ya ona ne? Evlendirecek olan benim, ona karışır.
Muhtar be, vallahi çok iyi ettin bu deli köyümüze getirmekte. Bak, yol yordan bilmeden akılda gösteriveriyor insana.
He ya, gerçeği görüyor. Kalbin eğim de temiz, doğru iş malum oluyor.
Öyle zahir.
Hasan ağa ya, sen sabahleyin kendin biraz fazla kaptırdın gibi. Öyle eline kılıç var falan.
Ya sahi ayıp mı oldu dersin muhtar?
Yok, ayıp olmasın olmaz da anne bile komşu köylerden duyanmayan olur. Laf maf ederler.
Sade ben değil, hepimizi coşturdu Deli Hamdi.
Orası öyle de.
Çocukluğumdan beri hep hayal neyim ederdim. Şöyle eski savaşlarda olaydım, atımı şaha kaldırıp bir kılıç çekeydim diye.
Ben de bazen... Neyse.
Söyle söyle.
Bir şey yok.
Hadi söyle söyle.
Hmm.
Hadi bak ben arkama dönüverdim, söyle hadi.
Bazen öylesine hayal kurduğum olur. Sanki Hazreti Ömer gibiymişim de. Ha herkes hakkında atıyormuşum gibi. Hani öylesine hayal işte ya.
Ne güzel, ne güzel.
Ünüm yedi cihana yayılmış. Nerede bir garip var mahkemeden, avukattan önce bana gelirmiş. Hani öylesine hayal işte.
Ne güzel, ne güzel. Ne